Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz hepiniz. Ee, şimdi level alıyoruz görüldüğü gibi ve level up yüz dört yüz beş olacağız İnşallah. Bu videoda büyük ihtimal olamayız. Seri seri video atmak istiyorum çünkü. Hop, kim bu? Tatar Reis. Allah'a emanet Tatar Ramazan. Hop. Neyse, hemen şu an işte çarı yüz beşe kasıyorum seri seri, bakalım. Güzel yani, bir günlük daha şey aldım. İki tane app kuponu aldım bu şey. App kuponuyla işte otomatik av falan almıştım zaten. Geçen videoda bahsetmiştim. Geçen video giriş videosuydu. Onun dakikası o yüzden kısa oldu. Ama seri seri videoları böyle çatır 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 hani bir tane, neyse buraya ekleyeceğim. Şu an bunu böyle pıçık diye böyle bir kart koyan dayı vardı. Bunu buraya ekliyorum ben ve videolar olarak. Neyse haydi bakalım videonun devamına geçelim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olun abi. Abone, evet, abone, abone değil misin sen? Hala abone değil misin? Evet, abone ol abi. Ve videoyu beğenmeyi unutma. Çok teşekkürler şimdiden. Let's go. Evet arkadaşlar, az önce şeyden Büyülü Orman'dan indim. İki kutu doldu bu arada. Hani kaç saat olmuş daha? Üçüncü, yani bir günlük bronz kutu çektim. on dört saat, on saatte çarı yüz üçten işte yüz dörde bu kadarını atmışız. Şimdi sizinle beraber birazcık e, üç beş simya çıkarmıştım. Onları bir yukarı sallayalım. Enderler falan var böyle. E, tabii <laughs> anasını s- <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse sövmeyeceğim abi, girer girmez. Girer girmez sövmeyeceğim. Ee, enderler falan var eğer simyacı izin verirse. Oğlum bunların oranları niye böyle? Bunların oranları niye böyle abi? Bu ne oğlum? Bir tane geçirebilir misin? Teşekkür ederim. Ender. Ender. Var mı? Tamam. Bir tane var. Şurada iki ender, bir antika. Ananı avradını. Neyse arkadaşlar. Ee, üzücü bir hikaye gene. Aa, antika mı varmış lan bende? Ana. Neyse tamam, güzel. Arkadaşlar şimdi birazcık şey aldım ben. Deniz kızı sandığı aldım. Bunlar bayağı kar bırakıyor eğer karbon fiber çıkartırsa. Açmadan önce hatta şöyle bir bilgi penceresini şuraya şey yapayım. Tanesi bir won karbon fiberlerin. Ben buraya kaç? on beş em para verdim. Ne çıktı? Para çıktı. Protein lokması çıktı. Karbon fiber. Nice. Bir won abi. Çok temiz kar ettim şu anda. Şuraya şöyle bunu koyayım. Bir tane daha versen var ya. Cesur Pet kitabı. Dur abicim. Bir tane daha ver be. İşlenmemiş olta. Bakayım bunun parasına da bir bakalım sizle beraber. Ne kadar kar etmişiz. İşlenmemiş olta. İşlen. Tat tat. Arkayı ver. Arkayı ver abicim. Heh. on beş M. Güzel. Verdiğimiz para buradan çıktı. Bir won da buydu. yüz on beş M. Harika kar gene. Gene güzel kar ettik. Bir won bir won'dur abicim.
Evet. yüz beş level olduk abi. Görüldüğü üzere. Az önce şey eventi başladı. Siz söyleyin. Eee... Abone sandık eventi başladı. Şöyle ilk metni beraber kıralım. Ben düşürdükçe e, videoyu açacağım. Bakalım bu eventi güzel değerlendirebilecek miyiz? E, abonos sandık kasmaya çalışacağım. Şuradan ah, kırmızı şebnemi basayım. Yeşil potum nerede? Şunları basayım. E, abonos sandık kasmaya başlayacağım. Hadi bakalım şu metni de beraber kıralım. Sizde iki tane metin yan yanaydı biliyorsunuz. Ondan sonra hasar çok düşük ama üç buçuk üç K falan vuruyorum. Porki yok. Yakut yok. Gene fena değil aslında. Porki Yakut olsa kritikle on K'yı görürüm. beş K beş K keserim. Eksiğimiz var ama çok şükür yolumuzdayız. Daha kötü de olabilirdik. Yani ondan dolayı bir şey yapmayacağım. Bu arada birazcık şeyle ilgili konuşmak istiyorum. Sunucu birleşimi olacak diyorlar. Bir ay sonra, yani bir ay içinde falan sunucu birleşimi olacak diyorlar. İşte bu son açılan evde kal, dayanışma vesaire. Bunu tam anlamıyla öğrenmem gerekiyor benim. Birkaç bir yere soracağım. Ee, videonun ilerleyen, yani bu videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum. Bu arada atmadı abonos sandığı. Videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum. Ama e, nasıl desem size, öğreneceğim. Kesinlikle öğreneceğim bunu ve sizinle paylaşacağım bu bilgiyi. Umarım sunucular birleşir ve e, harika böyle kalabalık bir sunucuda oynamaya devam ederiz. Ticaretin döndüğü güzel bir şekilde. E, benim temennim bu yönde arkadaşlar. E, video, videonun ilerleyen dakikalarında da bununla ilgili eğer bir şey gördüyseniz öğrenmişimdir demektir. Eğer öğrenmediysem de yapacak bir şey yok. Haydi bakalım ben kasmaya başlayayım. Seri seri burayı hızlı hızlı göstereceğim düştükçe. Arkadaşlar ben bu videoyu başlatalı işte event başlayalı şu an kaç? elli altı geçiyor. Ben on çeyrek geçe başladım. Yani kırk beş dakika oldu ve sıfıra sıfır elde var sıfır hesabı gidiyoruz. Envanterimde hiç gördüğünüz gibi şey yok. Siz söyleyin. Ee, bu da karanlık koruma B K düşmüş. Az önce kestiğim metinlerden bir sürü metin kestim. Hiç düşmedi abi. Hani yapacak bir şey yok. Bakın arkadaş, arkadaş da patlatıyor. Görün yani drop inanılmaz leş. Bir, bir iki tane düşürürsem kendimi şeyli sanacağım. Hmm, şanslı sayacağım. Bakın görün abi.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Şansımı balımı sikeyim.
Alındım.
Evet arkadaşlar, şimdi altın balık sandığı açacağız ve Zodyakor'a efsunlayacağım içinden çıkan efsunlarla. Yani umarım güzel bir şeyler çıkartabilirim. Hani şöyle bir sizinle başlamak istiyorum. Şu küreyi yabani uşak e, küresini de vereyim de şimdiden, hop ne oldu? Ha, şimdiden vereyim şöyle. Devam edelim abi. Hemen açmaya başlayalım. Şöyle aa, iki dikey alana ihtiyacım var. Fail olduk gene. Full ağzına kadar sandık doldurdum. Şu enerji parçası iki taneyi de açtı, attım mı tamam. Kahramanlık madalyonu tekte. Abi dedim çıkartırsam farm yaparım falan. Çıktı ya. E ne yapacağım ben? E farmlarız. Şunu da açayım bari. Kötü ruh kovma kağıdı. Bunu bas, bunu bas.
Geçti mi? Geçti. Devam edelim açmaya. Bir kahramanlık madalyası daha. What the fuck. Dur bakayım. Tecrübe, bu sandıklar bereketli olacak gibi. Şöyle açalım. Delici isabet, kritik isabet. Bunlara ihtiyacım oluyor zaten. Havai fişek topacı, hız iksiri, cesaret pelerini. Ee, şey de olabilir bu arada. Siz söyleyin. Demircinin el kitabı da atabilir bize. Hani maymun yumurtası satarız bunu. Şunları bir açmaya devam edelim. Arttırma güzel. Değişme istiyorum birkaç tane böyle hani değişme olursa. Demircinin el kitabı çok güzel. Bir won'dan gidiyor. Zaten ben buradan hani liderin kitabı okey kullanırız. Bir demirci daha verirse bu arada sandıkların parası çıkıyor gibi bir şey oluyor. Ejderha madalyası, hız iksiri, liderin kitabı. Bir demirci daha verirsen çok tatlı olur ya, biliyor musun? Ejderha madalyası, kuşak. Hani kuşak da okey. Kuşağı da okeyim, fitim yani. Kahramanlık madalyası üç oldu bu arada. Millet kaç yüz tane açıyor çıkmıyor. Şuna bak. üç tane kahramanlık madalyası çıkardık. İşimiz yok, kutsama küresi. Nesne yapsın. Okey. Bir tane daha verirsen çok tatlı olur. Bir tane de yan çarda var. Tecrübe yüzüğü. Hadi oğlum. Kötülük kovma. Zen fasulye. Tamam. Başka kaldı mı? Kalmadı. Yani şu an elde ettiklerim o kadar da kötü değil. Bir tane demircinin el kitabı. Bir won'dan falan satarız bunu. Ee, kaç? iki arttırma. Bir tane değişmem mi var? Yani şansımı denerim en azından. Bir tane orak alıp efsunlamak istiyorum şu anda. En kötü beş efsun haliyle satarız zaten. Şunları da satarsam tamam. Devam. Şimdi bir orak alalım sizinle beraber. En uygun oraklara baktım. doksan beş M'den bir tane orak vardı. Ee, Efsun buldukça orağı atmaya da özen göstereceğim. Şu an bu zehir var elimde. otuz sekiz ortalama. Gayet güzel bir ortalamaya sahip ama şöyle otuz beş, yani otuz üstü bir ortalamalı orak yakalarsam zehir bana güzel getirisi, yani sekiz dokuz hatta on won'a kadar şey çıkıyor. Ulan ben burayı niye açtım? Dur, <laughs> yanlış yaptık. Döviz bürosu Won'u yanga, evet. Bir won bozdurmak istiyorum. Dönüştür abicim. Şuradan hemen sizinle beraber alalım. W değil yüz beş şöyle. Ya çok da hani tık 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 yapmak istiyorum bu işleri. Şöyle alalım. Te ha, tek elli çift el. Okey abicim, Zodyak orağı doksan. Şunu alacağım, on beş ortalama. Var mı yer? Var. Tamam. Şu orağı alalım sizinle beraber. Haydi bakalım efsunlayalım. Direkt abi gelişine vuracağım efsunları. Şöyle bir yarı insan, bir yarı insan geldi. Şöyle verdik. Ulan şu kutsama küresiyle de bir tekte beş efsun harika. Hadi oğlum bizi yorma efsundan da. Yana tek bir efsunum var. Şöyle bir patlattım buna. yedi ortalama geldi. Şu yan, yan çarım buradaydı bir tane. O çarla da bir efsun atayım. Hatta videoyu kapatayım, o çarla da bir efsun atalım. Bitsin. Ora on üç ortalama geldi. Bu gerizekalılar ne yapıyor? Ha,
Siktir. Orospu çocuğu.
Orağı kenara kaldıracağız abi. Ee, Efsun buldukça orağı sallayacağız bundan sonra. İhtiyacımız var çünkü orak yapmamız gerekiyor. Şimdi map'ler boşken geldim. Ee, böyle patronları döneceğim. Karanlık sandık kasmaya çalışacağım. Kullanabileceğim tüm simyaları bu arada açacağım birazdan. Hepsini açacağım daha doğrusu. Hepsini kullanabileceğim. Burada kasabildiğim kadar karanlık sandık kasmayı düşünüyorum. Şimdi bir de gördüğüm metinleri falan da keseceğim. Yani şöyle bir yarım saat, bir saat, hatta iki saat falan takılırım böyle map'te. Bakalım neler yakalayacağız yani, hasılatı göstereceğim size sonra. Arkadaşlar çok metin kesemedim ama böyle birazcık karanlığın sandığı kastık. Şöyle arkada da var birkaç tane, öyle canım sıkıldı keseyim dedim. Şimdi sizinle beraber açalım. Şehre geldik. Allah'ın belası botlar. Şöyle ortaya aldım. Belki bir tane böyle karan siyah bıçağı bir em. Okey. Belki böyle bir şey alırız ya. Zümrüt küpe. Ya beta istiyorum. Yeşil orman miğferi. Bu da yaramaz. Şuna da basayım. Mavi ejderhayı. Okey. Mamalara okeyim ya. Artı yedi kurtuluş. Turmalin kolye. Ha, bunları da deneyebiliriz. Artı yedi verse şu mesela, bu da harika olabilirdi. Artı yedi kolye falan da çıkıyor. Kara büyü verdi. Kara büyü verdi. Bu ne? Ah be, şunun küpesini versene be canım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu da böyle olsun. Ay, kaç M kasmışız? Bir M, bir buçuk M, bir buçuk M, üç M kastık abi. Bereket versin. <laughs> Harika. Şöyle bir yarım saatlik çabanın sonucunda üç M. Sevdim bu işi.
Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna.
Evet arkadaşlar, şimdi e, burada böyle el-, elmas vardı. Atacağım bakalım, belki <laughs> garibanın yüzü gülür mü be babacım? Garibanın yüzü gülür mü? Kambur orospu çocuğu seni.
Olur ya, nasip yok yani. Nasip oldu mu? Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına koyayım? Karbanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Neyse, şurada kavucuya gidelim, bir ateş deneyelim sizinle beraber. Ee, ve videoyu sonlandıralım. Yani bunları yaptık. Ateş ayakkabısı görüyorsunuz. Şöyle yüzde otuz şansla. Totem motem göte koyam. Oy, aldım ateşimi. Çok güzel abicim. İzlediğiniz için videoyu çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kapanış yaptık videoya. Ee, lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Döndük yani, geri döndük. Hayırlısı bakalım. Şimdi bu ateşi birazcık basmaya falan çalışalım. Lazımdı zaten bize. Harika oldu. Ee, hayırlısı olsun. Devam ki abi. <laughs>
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.